Bir de en çok sorulardan bir tanesi de şu, bayan e, yüzme öğrenmek isteyenler diyor ki hocam e, biz yüzme öğrenemiyoruz. E, evet, bayanlar ilk başta e, küçük yaştan itibaren maalesef erkeklere nazaran yüzme konusunda biraz hassas değiller. Ama son zamanlarda bu gittikçe azaldı, artık kız çocuklarımız da yüzme öğreniyor. Ama yüzme bilmeyen bayan sporcular yüzmeye karşı çok istekli. Lakin vücutları erkekler gibi güçlü olmadıkları için, zayıf oldukları için ilk başta adaptasyon süreçleri zor oluyor. Hevesleri e, hemen yarıda kalmasınlar, hevesleri kırılmasın. E, ısrarla yüzme öğrenmeye çalışsınlar. Zamanla kasları kuvvetlenecek, zamanla koordinasyonları gelişecek. Onlar da daha hızlı yüzmeyi öğreneceklerdir. Biz buradan bayan sporcuları, bayan yüzme öğrenmek isteyenleri e, heyecanlarını kırmasınlar, ısrarla ısrarla antrenman yapmaya, hocalarının talimatlarına uymaya, uymaya devam etsinler. Onlar da e, hızlı bir şekilde yüzme öğreneceklerdir.